Gel küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gelsene. Herkese merhabalar. Ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hep de iyi olun diyorum. Sabah saat beş buçuk gibi Sinop'tan yola çıktık. Akşam altı gibi köyümüze ulaştık. Köyümüzde her taraf bembeyaz. Yaklaşık yirmi santim civarında kar var arkadaşlar. Her tarafı kar kaplamış, çatılarda buzlar oluşmuş. Kısmen antenimizin önü kapanmış. Şimdi çatılardan karlarımızı düşüreceğiz ve antenimizin önünü falan açacağız. Böyle günlük işleri yapacağız burada. İlk önce merdivenimizi kuralım. Bakalım yapmış olduğumuz kürek işe yarıyor mu? Bir deneyelim bakalım.
Evet, çatıdaki karları düşürebildiğim kadar düşürdüm. Buradaki çatılar saç olduğu için üzerine tam anlamıyla durup da karları dökemiyorsunuz. O yüzden ki sadece kenarda döküyorum. Bir de bu köşe kısımlarda kalan yerleri döktüm. Oradaki karlar erimiyor. Diğerleri genellikle güneşi gördükten sonra eriyip akıyor ama e, böyle arkamda gördüğünüz gibi e, akmaya başlamış. Bunlar aşağıdan müdahale ederek fazlalıklarını ben düşüreceğim. E, geri kalan da zaten güneşten eriyip düşecektir. Dediğim gibi ara yerlerdeki karlar düşmüyor sadece. Ben de oradakileri düşürmeye çalıştım. Ama fazla da müdahale edemiyorum çünkü ayağımın kayma tehlikesi var. Yere düşebilirim. O yüzden dolayı ancak bu kadar yapabiliyorum. Şimdi bunu düşürelim. Evet arkadaşlar. Şu an bu kardaki gördüğünüz izler kekliklerin izleri. Köyümüzde yabani hayat açısından neredeyse dibine kadar gelip sokulan ve oralardan yiyecek toplayan, bu karda kışta zorlanan keklik hayvanlar var. Hatta şu an şu karşıda gördüğünüz taşların arasındalar ama buradan şu an göremiyorum çünkü e, bağırıyorlar, seslerini duyuyorum. Biraz önce de burada önümdeydiler. Bilmiyorum duyabildiniz mi? Bakın seslerini duyabilirsiniz şu an. Bağırıyorlar. Korkutmamaya, ürkütmemeye çalışıyorum onları.
Çok güzel hayvanlar, çok güzel canlılar. Allah'ım ne güzel yaratmış. Bunlara nasıl avlıyorlar, nasıl kıyıyorlar anlamış değilim. Onların da kendilerince doğaya kattıkları bir güzellik var. Öldürmeyin böyle güzellikleri. Öldürmeyin böyle hayvanları. Yaşasınlar, onların da yaşamaya hakkı var. Zevk için cana kıyılmaz, böyle bir şey yok. Zarar veriyorsa o başka. Ama bunların ne zarar olabilir ki? Evet arkadaşlar, dışarı çıktım. Şimdi aracı park edip burada da temizlik yapmıştık dün ama e, aşırı derecede bir kar yağışı oldu. E, sanıyorum yirmi beş otuz santim civarına kar e, yükseldi. Aracı alıp köyün yarısına kadar getireceğim, getirebilirsem, gider mi bilmiyorum ama köyün yarısına kadar iş makinesi geliyor, yarısından öteye bazen geçmiyor. Köyün bir kısmı dar olduğu için bazen iş makineleri girmek istemiyorlar. Bundan dolayı ben de iş makinelerinin girdiği yere kadar aracı alıp götüreceğim. E, merkeze gitmek ihtiyacımız olduğu zamanlarda oran giriş çıkışım kolay olsun diye. Ondan sonra aracımızı alalım. E, araçta da çekmeye çalışacağım. Bakalım gidebilecek miyiz? Durmadan yapıştır. Evet arkadaşlar, burada donmaması için aracımızı bile battaniye, naylon böyle sarıp sarmalıyoruz. Yoksa araç donup çalışmıyor. Gayet güzel. Üzerini kapattım. Geceyi rahat rahat geçirsin, donmasın. Soğukta garajınız yoksa böyle bir şeyle tedbir almak zorundasınız burada. Bundan ötesi sıkıntı olabilirdi artık araç için. Köyün yarısına kadar aracı götürdük. İş makinesi gelirse zaten oraya kadar kesin geliyor. Bazen bu tarafa geçmiyor. Burada bir işimiz, bir ihtiyacımız olduğu zaman şimdi oradan çıkıp rahatlıkla merkeze gidebiliriz. Çok şükür. Biraz zor oldu ama aracı oraya kadar götürdüm. Bazı yerlerde küçük yardımlar oldu.
Arabayı park ettim. Tekrar üzerini kapattım. Eve geldim şimdi. Karlı ve soğuk bir Ağrı günden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler.